Merhabalar, bugün sizlere çok özel bir terazi anlatacağız. Bu terazinin özelliği şu, e, çok hafif ürünleri de sayarken sistem sizi uyarabiliyor ve e, istediğiniz yerde durdurabiliyor. Işıklarla sizi yönlendirebiliyor. Paket yapmak istediğinizde paketin içeriğinin kaç olması gerektiğini size e, size gösterebiliyor. Şimdi biz burada beş tane ürünü koyuyorum üstüne. beş ürünü koyduktan sonra yapmam gereken beş ve sample'a basmak. İlk hesaplamayı yapıyor. Bir seferlik bunu yaptıktan sonra artık bunun üstüne koyacağınız ürüne göre otomatik olarak sayımızı söylüyor. Sayımız şu an on dört oldu, yirmi oldu, yirmi iki olunca da bize hata veriyor. Şu an bu maksimum yirmili bir paket olacak şekilde planlandı. Bir daha koyuyorum, ürünü alıyorum buradan. Şu an on beş, on bir, iki tane daha koyuyorum, on üç. Tamamını koyduğumda da beni uyarıyor. Diyor ki artık paketi açtınız. Sizin bunu yirmi ile sabitlemeniz gerekiyor. Bu daha önce farklı terazilerde, farklı gramajlarda yapıyorduk ama iki gramın altını çok e, yapamıyorduk. Burada gramaj seviyesi ne olursa olsun e, buradaki cihazda bunu bir kere hassasiyetini ayarlıyorsunuz. Ondan sonra hem ışıklarla sizi uyarıyor hem de e, sayarken topluca bıraktığınızda kaç adet olduğunu göstermiş oluyor. Bu terazi aynı zamanda bilgisayara bağlı çalışabiliyor. Bağımsız da çalışabiliyor. Bilgisayara bağladığınızda miktarı veya adeti yine bilgisayara aktarabiliyoruz.